Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar yalanlama ve düzeltme yazısı demektir. Herhangi bir kişi veya bir kurum hakkında bir basın yayın organında asılsız bir haber yayınlandığı zaman o kişi veya kuruluşun isteği üzerine yapılan yalanlama ve düzeltme yayınıdır. Yukarıda açıklaması verilen kavram nedir? Arkadaşlar düzeltme yazılarına tekzip denilir. iki. İslam dinini korumak ve yaymak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan mücadelelerdir. Osmanlı Devleti bu amaçla daha çok Batı üzerine yani Bizans ve Balkanlara seferler yapmıştır. Bu politikanın adı nedir? Arkadaşlar bu politikaya biz Gaza ve Cihat politikası diyoruz. üç. Bütçenin hazırlanması ve devletin diğer mali işlerinden sorumlu divan üyesidir. Devletin geliri ve giderlerinin hesaplanmasını yapardı. Devletin maliyesinden sorumludur. Arkadaşlar devletin maliyesi deyince hala günümüzde devam eden nedir? Defterdardır. Dördüncü soru. İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçları nelerdir? Üç tanesini yazınız demiş. Arkadaşlar İstanbul fethedilince Osmanlı Osmanlı Devleti bir imparatorluk haline geldi. Yine İstanbul fethedilince başkent yapıldı. İkinci Mehmet'e Fatih unvanı verildi. Fatih biliyorsunuz fetheden anlamına geliyor. Ve tabii ki Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi sona erdi ve yükselme dönemi başladı. beş. Akdeniz'i bir Türk gölü haline getirerek Akdeniz'deki Türk egemenliğini pekiştiren savaş hangisidir? Arkadaşlar bu savaşa Preveze Deniz Savaşı denilir. altı. Coğrafi keşiflerin sonuçları nelerdir? üç tanesini yazınız demiş. Arkadaşlar coğrafi keşiflerle birlikte yeni ticaret yolları bulundu. Sömürgecilik faaliyetleri hız kazandı. Yine Hristiyanlık yayılmaya başladı. Bunun yanında yeni bitki, yeni bitki türleri keşfedildi. Tabi yine Avrupa'da burjuva sınıfı dediğimiz, yani zengin sınıf ortaya çıktı diyebiliriz. yedi. Yeniden doğuş anlamına gelir. on beşinci ve on altıncı yüzyılda Avrupa'da edebiyat, bilim ve güzel sanatlar alanında meydana gelen gelişmelere verilen addır. Arkadaşlar edebiyat, bilim, güzel sanatlar alanında yenileşme hareketlerine biz Rönesans diyoruz. sekiz. Lale Devri'nde kültürel alanda ıslahatlar yapıldığını söyleyen bir öğrenci bu sözünü hangi ıslahatlara örnek olarak verilebilir diyor. Arkadaşlar burada e, örneklerde mesela matbaanın kurulması diyebiliriz. Buna bağlı olarak kağıt fabrikalarının açılması. Devamında tabii ki Doğu klasiklerinin Türkçe'ye çevrilmesi. Yine tabii ki kütüphanelerin kurulması diyebiliriz. dokuz. İkinci Mahmut döneminde yapılan ıslahatlara üç adet örnek verin demiş. Arkadaşlar bu ıslahatlar Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Yine Divan-ı Hümayun kaldırıldı. Bunun yanında ilk resmi gazete çıkarıldı. Yine ilk nüfus sayımı yapıldı ve ilk öğretim zorunlu hale getirildi. onuncu ve son soru, Türkler arasında yaşayan birisinin dikkatini çeken temel özellik onların konukseverlikleridir. Hangi dinden, hangi milletten olursa olsun ayrım gözetmeksizin herkesin tek düşüncesi vardır. Yabancının karnını doyurmak. Yukarıdaki açıklamada Türklerin hangi özelliğine vurgu yapılmıştır? Arkadaşlar konukseverlik demek tabii ki nedir? Misafirperverliktir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.